Beyler günaydın. Kahvaltımızı hazırlıyoruz. Şimdi üstümüzü giyineceğiz. Saat yedi on üç. Patates koyduk. Patates oluyor. on üç dakikası var. Şimdi çok beş yumurta çırpıyoruz. Çok basit bir yöntem hacı. Alıyorum sikeyim. Alıyorum tavayı. Çok az bir yağ katacağız. Abi şu kadar bir yağ. Tavayı hafif böyle bir yağlandırsın kafi. Abi tavayı ısıtıyoruz. Şunu bir yapıyoruz. Patatesimiz bir karıştıralım. Saatimiz tam olarak yedi on beş. İşe gitmeye son yarım saat. Bunları yiyip üstümü giyip çıkmam lazım. Normalde altı buçukta kalkıyordum. Uyanamadım. Dün maçı seyrettim, geç yattım. Buna koyayım bari değilseydi, yarak gibi oynadılar. Bu da ayrı. Hmm. Evet, tereyağı eridi. Şöyle bir tavaya bir bulaştıralım şöyle. Ha. Abi çok seyreden beş yumurtayı içine sikeceğim bak, böyle yumurta mı olur ya? Kırıyoruz. Dünyanın en basic kahvaltısı ama çok güzel. beş yumurtayı kırdık. Aşağı alalım. Tuz takviyesi. Hemen bir tuz. Tak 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 tak. Abi şimdi ya ne ne eğlenceli şey ya. Of. Bir daha açalım. Şimdi bunu yapacağız. Bunun sekiz dakikası var. Yumurta olduktan sonra üstümüzü giyineceğiz. Şunu bir karıştıralım. Çünkü yemekler olunca vaktim kalmıyor. Çıkmam gerekiyor. Ne geç kalacağız yoksa. Makar, makarna ne lan? Pilav ananın amı. Yumurta hazır. <laughs> Şimdi bunu bir tabağa koyacağız. Bunu bir tabağa koyacağız ve gömeceğiz. Şu geniş tabaklardan hacı dayı.
Allah. Şimdi saatimiz kaç? yirmi üç. Patatesin dört dakikası var, üstümü giyinip geliyorum kardeşim benim. Yemek hazır. Patates de bitti. Neyse patatesi de şöyle döktük abi bunun yanına. Görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şuradan makineyi kapatalım. Dön bana. Ananı sikim düştü. Şimdi e, bunu yemem için dakika kaç dakikam var? yirmi sekiz geçiyor. Tam tamına kırk beş geçe çıkmam lazım evden. Şu anca yetişiyorum. Hmm, sikim çok sıcakmış bu da.
Söyledikten sonra ben de kendimce böyle senin de konseptinle benim
Ankara deyince neredeyiz abi şimdi?
Evet, ben de bilmiyorum. <laughs> Bir tadına bakmak.
Bir tane öyle servis alayım bir
Mekanlara sakladım.
Evet. Bu kadar kaldı.
Burası bayağı küçük bir yermiş bu arada.
Bitirmeye çalışıyorum. Fena şiştim. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Abi mükemmel.
Sen ne yapıyorsun abi?
Hastayım herhalde. İştah kapalı biraz bu ara.
İyi güzel. Biliyorsun bu depremden ve yeni bir
Ama en azından yumurtayı bitireceğim.
Gördüm onu ya.
<laughs> belli başlı bölgeler dışında mesela Antakya dediğimiz sporcu biri olarak tuz
Almamız gerekiyor abi çünkü tuz almazsa kramp yer.
ha,
Sen de başka gazeteciye gittik ya.
bilmiyorum bak hayatının şokunu yaşadım. Nasıl? Konuşmaya gelmiyor.
Bu kadar kaldı beyler.
Bunu da şöyle söyleyeyim. En kötü kebapçı bile en iyi ya.
Çok hastayım ya. kırk geçiyor.
Çok güzel yapıyorlar ya.
Hava buz.
Kötü kebap diye bir şey yok bu arada.
Eksi yedi diyor. Bilmiyorum, aşağı inince söylerim kaç olduğunu.
Arada derede bizim böyle bulduğum bir kebap.
Bayağı oluyor.
Hırkamı cart şeyleri giyip aşağı arabada geliyorum.
Evet.
Beyler hava. Ananı sikim gerçekten eksi beş falan olabilir. Fena soğuk. Ya. Abi nasıl soğuk lan? Hiçbir gözünüzü algılamıyor. Hacı. Şöyle bir şunu bir göstereyim.
Ananı sikim nasıl bir soğuk. Kamerayı bir daha döndüreceğim. Beyler şunlara bakın lan. Ne kadar güzel lan kar taneleri. Zoomlasak şöyle ha. Allah on numara. Saat elli bir geçiyor. iki dakika üç dakika bir araba dursun. Şöyle iyi gibi ya. Böyle de olmaz. Böyle de olmaz. Böyle. Az bana bak kanka. Heh. İşte bu. İşte bu. Ananı sikeyim donuyorum. Of. Şu beremizi boynumuza takalım kardeş. Şöyle sıkıştıralım. Ve buz. Ananı sikeyim. Kumanda bile donmuş herhalde. Amına koyayım çalışmıyor. Evet beyler. Paketleri aldık. Sporumuza yetişeceğiz bugün. Ondan yana sıkıntı yok. Ya bir de şu hastalık bir tık yoruyor. Ben nefes alamıyorum. Allah düştünüz. Diyoruz bakalım dağıtma. Yoldayız. Startı vereceğiz. Lan amına koyayım yine düştü. Bunları bitirip öğlen tekrar geliyorum. Öğlen pizza yiyeceğiz muhtemelen. E, büyük boy gömeriz gibi. Hadi kaçtım. Öğlene geldik. Bir part daha alacağız şimdi. O arada şöyle bir öğünümüzü gösterelim. Evet, şöyle öğünümüz. Bir adet pizza. Ekmek pizza. Bir adet büyük boy pizza. Bunları şimdi gömeceğiz ki antrenmanda o demirleri yok edelim. Evet. Saat an itibariyle dört yirmi üç. Yarım saatlik işim kaldı. Ondan sonra spora gideceğiz. Demirlerin içinden geçeceğiz. Kapat lan. Eve geldik. Arabayı park ettik. Saat tam on yedi sıfır üç. Eve çıkacağız. Bir duş, birkaç çok az bir şey atıştırıp spora çıkacağız. Evet, spora çıkıyoruz. Kamera mikrofonu da bir açayım. Evet, evet. Şu an güzel geliyor olması lazım ses. Taurin'le Red Bull içeceğim.
Pre-workout içmiyorum. Grizon'unki vardı da. Tadı aşırı kötü, içilmiyor yani. O kadar çok aldım ki herhalde etki etmiyor. İki ölçek de atmak istemiyorum, sikiyor çünkü. Kulak kaşıntısından. Genelde bir, bir ölçek taurin alıyorum. Taurin tozu var. Yanına Red Bull. Kafi oluyor, yeterli. Odaklanmamı, fokusumu arttırıyor. Bir şarkı açacağım. Bir tık uykum vardı. Kendimi zor dışarıya attım. Bir tık fokuslanmam lazım. Rus'tan gidelim bir. Salonda görüşürüz.
Суровый взгляд из-под на электрический скат. С диска все на местах, куплеты наизусть уста. Понял? Усталый город стелем рот.
Ne yapıyorsun amına kodumun gerizekalısı? Bir şeyler çekiyor. Evet beyler, ısınıyoruz. Hemen gireceğiz. Havlu getirmeyi de unuttuk amına koyayım. Beyler şimdi arttıracağız. Isınma bitti gibi. Hafiften setleyeceğiz. Mikrofon nasıl? İyi. Havlu getirmeyi unutmuşum. Ah. Amına koyayım ya. Çok kötü oldu. Fena terliyorum. Ah. Ananı sikim, ısınacağım diye yoruldum ya.
Deadlift'e yeni başladım. Uh. Daha bir hafta oluyor. yüz altmışla P R'ladık. Bakalım bugün. Belki videonun gazına çıkar. Bura kaç? iki, dört, altı, sekiz, yüz, yüz yirmi. Rahat kalktı ya. Devam. Şu plakaların sesine bayılıyorum ya. Vallahi. Uf. Üçlerim herhalde. yüz kırk oldu. yüz kırkta üç yaparsam yüz altmış gelir. Hadi bakalım. iki geldi. Demek ki daha güçlü değiliz ya. Tutamadım barı. Güç var. Barı tutamadım. Bar kaydı. Amına koyayım ya. Strapleyeceğim. yüz altmış üçleyeceğiz. Hedef bu. Sikik ya. Ne kodumun barı. Harbi sikti moralimi. Fena sikti hem de. Moralim fena sikildi ya. Strap'li üç gelir de. Gelse ne olacak bilmiyorum. yüz altmışa çıkamayacağız. Tamam. Ananı sikeyim Ben Fero dinliyorum, yerin gelmesini bekliyorum. Ah. Oh. Az önce bir tık zorlandım. Bilmiyorum abi ya. Dün gece saat bir buçukta yattım. Belki onun etkisi vardır. Acayip uykusuzum. Bahane etmek istemiyorum ama kalkmadı yani. Strap olmasına rağmen. Muhtemelen bunda da belki bir tekrar yaparım yani anca o da. İki çıkmaz. Evet, moral bozmak yok. Bugün böyle, yarın beş kilo fazla takarız. Sıkıntı yok. Bar elimden kayıyor ya. Normalde bu barın daha sert, o yenisi vardı. Dikenli dikenli böyle. Bir gün eline yapışıyordu, elinin anasını sikiyordu ama yapışıyordu. Bulamadım. Yoksa onda bir tık daha iyi hissediyorsun, tutabiliyorsun. Bir tane daha deneyeceğim, sonra geçeceğiz sırta. Son set. Şu an strapli olmama rağmen biraz şüphelendirdi ya. Kaldıramayabilirim ya. Bakayım, susadım, su içemiyorum. Arabada unutmuşum suyu. Donmuş. Buz gibi. Ah. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Güzel bir şarkı açalım. Ah, sikim. Şu görünüyor mu şu? Çıkmayacak ya. Of. Of, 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 of. Antrenmandan çıktık. Arabaya geldim. Antrenman e, nasıldı? Açıkçası yarak gibiydi. Yani deadlift hariç aslında güzeldi. Evet, genel antrenman değerlendirirsek deadlift hariç aslında iyiydi. Deadlift e, biraz moralimi sikmedi değil. Yani biraz olsa yine iyiydi. Bayağı moralimi sikti. Geç yattım. Saat bir buçukta yattım, yedide kalktım. Muhtemelen ondan dolayı acayip uykusuzdum. Onun etkisi vardır. Dün çok da bir şey yemedim. Onun da yüzde yüz etkisi vardır. Ama bence en önemli şey uyku. Hani bir şey yemesen de bir şekilde çıkarıyorsun antrenmanı ama uyumadıktan sonra hiçbir anlamı yok yani. Neyse ki herhangi bir hedefimiz yok bu sporda. Keyif için yapıyoruz. Zaten çalışıyorken imkansız bir herhangi bir hedefimin olması. Aşırı keyif alıyorum yani. Bir gün bakarsın tutarız. YouTube kanalı tutar. Cart curt bir şeyler olur. Yarışma falan olur yani. İsterim. Çok eğlenceli şeyler bence. Ama şu an hiçbir hedef, hiçbir planlama yok. Dümdüz gidip yapıp çıkıyorum. Keyif alıyorum çünkü. Yeterli bir sebep bence şu an için. Ben de isterim çalışmadan uykumu almış, her gün düzgünce ne yemeğimi yemiş. Amına koyayım, her öğlen pizza yiyorum. <laughs> Çalışıp eşek gibi hem de yemeğini yanında taşıyan var mıdır? Vardır. Ben zaten onları saymıyorum. Onlar adamlar aşmış kendini amına koyayım. Dünyanın en zor şeyi bence ya. Ablamgil sebze yemeği yapıyormuş. Elendi. Direkt eledik. Evde güzel makarna yaparız. Pestolu makarna artı ton balığı. Ananı sikeyim, ikili ev bir kez. Deadlift'te bahsedeyim. Deadlift'te de mesela bir haftadır yapmaya başladım. Muhtemelen ilk yaptığım zamanlar uzun bir süre yapmadığım için yüz altmış kilo çarpı üç yaptım. Basit çıktı yani. Yine şeyliydi. Amına koyayım ismini unuttum ya. Trepliydi ama basitti yani. üç kere yaptım amına koyayım. üç tekrar attık. yüz altmış bilmiyorum, şimdi eve gidince bakacağım. Çıktı mı çıkmadı mı bir hatırlamıyorum bile. O kadar sıktım ki kendimi amına koyayım. Kitlemeye çalıştım diye hatırlıyorum. Kitledim muhtemelen. Tam emin değilim. Sol elim kaydı yani. Bak sağ hani tutabiliyorum. Sol kaydı. Günü gününe tutmayan bir spor. Ama maalesef biraz moral sikiyor. Yani ona yapacak bir şey yok. Etkileniyor. Kol da güzeldi. Pump da fena değildi. İyiydi yani. Günü güzel kapattık bence. Bir de McFit'ler acayip kalabalık ki bugün cumartesi olmasına rağmen hani bir tık daha boştu. Hafta içi nasıl gideceğiz, nasıl çekim yapacağım bilmiyorum. Kamera hiç düşmedi amına koyayım ilk defa. Spordan çıktığımdan beri olduğu yerde duruyor. <coughs> Eve çıkalım. Soğuk. Buz gibi buz. Yok böyle bir şey aga. Aga böyle bir şey yok. Ben böyle bir soğuk en son ne zamanda hatırlamıyorum. Geçen sene o kadar soğuk değildi yani Ankara. Geç bu yaz da ya geçen yaz hiç o kadar sıcak olmamıştı. İşte iklim değişikliği sıkıntı aga. Yani çok bir şey yapmayacağım zaten. Bir kettle'a su koyacağız. Makarna yapacağız. beş yüzden bir paket makarna yapacağım. Yanında zaten iki tane büyük ton balığı var dolapta. Onu da üstüne döktük mü spor sonrası öğünü böyle kurtarırız. Akşama da Allah kerim bakalım ne yiyeceğiz bilmiyorum. Yemek yapmaktan da artık o kadar... Aslında yemek yapmaktan değil de bulaşık yıkamaktan yoruldum aga ya. Ya bulaşık yıkamak gerçekten dünyanın en zor şeyi falan olabilir ya. Bir de bulaşık tiki var bende. Ya gıcır gıcır olması lazım. Yoksa tövbe koyamıyorum yani yerine. Gıcır gıcır olacak acı.
Çok zor bir şey ama <laughs> suyu bekleyeceğiz. Hasan Çiçek kardeşimden gördüm bunu da. Bari normalde hep Ankara makarna yerim. Makarna makarnadır amına koyayım. Yani en fazla neyi değişir amına koyayım. Zeytinyağlı. Abi yiyeceksen zaten zeytinyağlı ye ya da light ye. Normal yeme, ayçiçek yağlısını yeme. Pestolu yapacağız. Pestosuz çok sevmiyorum makarnayı. Akşama da muhtemelen ne yeriz abi? Dışarıdan söylerim gibi. Muhtemelen dışarıdan söyleyeceğim. Yatmadan önce de bir dışarıdan gömeriz. Bir de shake içeriz. Yarın itiş antrenmanı var. İyi bir pump alırız. Çok çok iyi bir pump alırız. Günü bitiriyorum. Yapacağım şey şimdi bunu yiyeceğim. Bilgisayarda biraz video izlerim yerken. Arkadaşlarla Discord derken, cart curt derken akşam olacak zaten, yatar uyurum. Video bu kadardı. Bir deneyelim dedik. Umarım güzel olur. Şimdilik benden bu kadar. Polat kardeşime selamlar.